Herkese selamlar. Yepyeni bir Bed Wars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar tamam, sizi çözdüm. Simülasyon oyunlarını pek sevmiyorsunuz. Tamam, keyfiniz bilir. Ama yayınlarda simülasyon oyunları oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama lütfen kitleye, artık kitleye ihtiyacım var, kitleye. Lan YouTube. Bize ne oldu? Biz niye düştük bu kadar? Lan like atın like, abone olun lan. Lan bir şey istemiyorum sizden, abone olun abone. Bana bağış maaş da göndermeyin. Sadece şu videolarımı sonuna kadar izleyin, bari abone falan olun arkadaşlar. Tüm rakiplerimiz önüme geçti ya. Ne yapacağım ben? Şimdi yepyeni videolar geliyor arkadaşlar. Hazır haberiniz olsun. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın. Kimse yazmıyor yorumlara ya. Yorumlar bomboş kalmış. Hadi bakalım anlaşalım sizlerle arkadaşlar. Bu videoya sağlam like atın arkadaşlar. Bakın herkes böyle bir akışa. Her izleyen bir like atı sevinir. Lütfen şu videolarımı izleyin artık ya. Abone olun. Bildirimleri açın. Sevinirim. Çok güzel iki tane yakın zamanda çok hemen daha çekilmedi. Yakın zamanda hazırlanacak iki tane videomuz var. Fiyatlar hep hazırlandı. Arkadaşlar bakın bazı videolarda kendi cebimizden çıkarıyoruz o ceple paraları. Şu evin dağınıklığını görüyor musunuz? Oğlum benim evimde yastık neden yerde geziyor? En son kediler kavga ediyordu, hatırladım. Neyse. Şöyle. Bugün ne yapacağız Bedwars'ta? Bugün sadece troll oynayacağız arkadaşlar. Troll. Umarım beğenirsiniz. Bazı videolar çöp olabiliyor. Bazı videolar olmayabiliyor. Ama bugün çok güzel bir video getireceğim. Bir dakika. Bak şimdi bir tane atma video geldim. Tamam. Hazırız. Varsa arkadaşlar tamam, sohbet muhabbet bitti. Abone olsanız, like atarsanız sevinirim. Destek göndermek için gönderebilir. Katıl butonuna atabilirsiniz. Arkadaşlar her gün yayın açıyorum ama kimse gelmiyor. Artık açmam büyük ihtimal yayın. Sadece abone olun, bildirimleri açın. Her gün video gelir bundan sonra da. Oyun videoları olsun falan filan. Eğlence videolarına devam edeceğim. Hadi bakalım. Başlayalım. 3 kişilik oynamayı düşünüyorum. Troll oynayacağım. Umarım daha sıfır ilk elim. Şu koltuğumuzu düzeltelim. Koltuk desem sandalye arkadaşlar. Rakip benim önüme geçmesi çok kötü oldu ya. Ne oluyor ya? Nerede bu millet ha? Hadi o zaman oyun başlayınca ben biraz malzeme alır sonra devam ederiz. Arkadaşlar biraz malzeme aldık. Şöyle biraz daha alalım. Biz niye iki kişiyiz ya? Neyse.
Tamam şöyle. Ortaya direkt rushla. Adamları kırmayacağım asla. Adamları kırmayacağım. Kırmaktan beter edeceğim. Fena geldiler ya. Aa, kırıldık. Ulan toparlandık. Arada sarı takım da var. Ama birbirlerini yesinler diyeceğim. Çabuk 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 çabuk. Bunlar birbirlerini iyi yesin. Birbirlerini. Hepsine düştüm. Şu anda riske girmeme gerek var mı bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Ortaya şu topluyorum. Sarı bana dalabilir mi? Dalar. Niye dalmasın ki? Bir ok alabilirsem çok iyi olacak. Güzel başladık. Tamam, bunlar birbirlerini yesin, ben güçlerimi oynayacağım. Baba kırma yok baba. Kırma yok. Onlar ben öldürsem bile ben sadece görevi tamamlamaya çalışacağım. Şöyle iki tarafın da malzemesini aldık mı? <clears throat> Bunlar buranın malzemesini almadılar. Dur, buraya nasıl inecek? Hızlı inemeyebilerek onun için hemen alıp kaçmak istiyorum. Yesin bunlar birbirlerini.
Tamam. Güçlenme oynuyorum. Adamlar ortaya ettirmem lazım. 9 20 saniye falan bekle. Abo aşırı küfürler dönüyor arkadaşlar. Bunlar bize taklit atmadan biz buradan tüysek mi ya? Ortalık karışıyor gençler. <laughs> Ay. Ben şu ortaya. Ben zaten alamaz da babam da. Ben şu ortanın malzemesini bir sömüreyim. Oh, siz savaşın savaşın. Benim sizin hiçbir alakam yok. Şöyle. Al kaç, al kaç. Bunlar birbirlerini yiyip yiyip dursunlar. Ben gideyim şuradan bir de güzel bir yay alayım. Al böyle troll bir yayını. <laughs> Gel lan. Şunda demir kılıç mıydı? Elmas kılıç lan o. Manyak mısın, elmas kılıç bırakılır mı? Şöyle. Tamam. Hazır mıyız gençler? Hadi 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 hadi. Boom. <laughs> Sarı kırıldı. Hepsi bana üstüme yürüyecekler. Onun için biz bir an önce korumaları açıverek şöyle de bir gidivereyim. Ben bir koruma direkt şey oluvereyim de. Bence ben burada bekleyeyim. Bunlar oklayıp oklayıp.
Oy nasıl vuramadım? Selamun aleyküm. Alıyordu lan. Hop bunlar da kırıldı. Oo hepsi kırıldı lan. Ben kırmayacağım dedim baba. Allah için ben kırıcık bir şey yaptım mı? Yok. Allah için elime bile demedim ben. Arkadan geldi push da. Neyse. İyi sıkıydı. İyi vuruyordum. Oğlum niye sıkamıyorum? Lan. Vuramadım bir türlü. Arkadaşlar diğer size çok güzel bir taktik göstereceğim, haberiniz olsun. Ben şu oyunu bir alayım da. Şu an zaten bende oyun. Hiçbir güçlenmeleri yok. Gıcık kaçıyor, gıcık gıcık. Ama ne güzel vurduk. Arkadaşlar bu elden sonra size çok güzel bir taktik göstereceğim. Bunu çoğu Minecraftçı bilmez. Başarılı yazacağım. Her Minecraftçı bilmez de yazacağım buna da. Herkese desteğimiz olsun böyle de.
Selamun aleyküm baba. Oy. Oy oy. O sıkmayayım sık. Çıkma lan oradan. Çıkma vallahi sıkarım bak. İyi vurdum seni. Sıktım. Saklan lan pus. Vallahi sıkarım bak. Baba. Ama sen niye yerinden çıkıyorsun? Bam! GG!